Şehzade Mustafa'nın, ya çok özür dilerim bunu söyleyeceğim için ama işte haber verildiği halde ee, öldürüleceği söylendiği halde neredeydi o? Ee, çadıra gene gitmesi haklılığını göstermez mi? Enayiliğini gösterir kardeşim. Ok bile atmışlar önüne. Öldürecek gitme diye. Bir. İkincisi şu şeyi bırakalım. Yani Şehzade Mustafa e, şöyle zekiydi, hanedanın en zeki adamıydı. Yani onu tahta geçmeden hiçbir şey diyemeyiz ki. Bir. İkincisi şunu unutmayalım.
Nereden biliyor?
Kanuni'nin veliaht gördüğü Şehzade Mehmet'tir.
Tabii.
Mustafa değildir. Selim de değildir. Mehmet'tir. Bir. İkincisi, iki üç gün sonra çıkacak gerçi yazdım bunu ama şeyi e, ikinci Selim yani öyle bize dendiği gibi sarhoştur, evet içer eder şu bu vardır ama ikinci Selim döneminin en önemli entelektüellerinden biridir. Şeyde. Ee, mesela sekizinci Henry, Henry şeyde Tudor. Öne gelen karıyı kesmiş, hatta sıralaması vardır. Ee, that beheaded, that beheaded. Öldü kesildi, öldü kesildi falan böyle sayarlar kadınlarını.
Hmm.
Ama o Rönesans dönemi sonrası Avrupa'sının en ciddi entelektüel devlet adamıdır.
Hayır, şeyi de söyleyelim.
Dur, şu şeyi
Kendi döneminde krallarla kıyaslasınlar mesela. Kendi döneminde İngiliz, Fransız kralının başarısı ne?
Selim'i kıyaslayın.
İkinci Selim'in başarısı ne?
Ve ikinci Selim öyle zevk-ı safa içine bilmem ne hayatını öyle geçirmemiş. Gitmesine ihtiyaç yok ki. Zaten neredeyse tabii sınırlara ulaşmış imparatorluk bir Kıbrıs aldırmıştır bu adam.
Yemen.
Babası alamadı. Yemen'i aldırmıştır şeyi.
Tunus. Tunus.
Tunus, bunlar ikinci Selim'indir.
Ve şeyi söyledik bak, bu, affedersin, bu bizim tarihçilerimizin hatası.
Ve Selim'e
Orada devletin tarihi boyunca yetiştirdiği en büyük komutanlar on altıncı yüzyılın sonunda Sinan Paşa, Ferhat Paşa, Lala Mustafa Paşa, Özdemiroğlu Osman Paşa, bunlar
hmm.
Yemen'de.
e, Yemen'i filan fethediyor. Bunlar çok üst düzey komutanlar. Özdemiroğlu Osman Paşa, Sinan Paşa Tunus'u fethetmiş, Yemen'i fethetmiş.
Tabii canım.
Yani böyle komutanlar varken padişah sefere gitmez. Bu kadar büyük maraşali varken.
Niye gitsin?
Ve ikinci Selim'in hükümdarlığı sekiz yıl.
Niye gitsin ki?
Kanuni gibi kırk altı yıl kalmıyor ki. sekiz yıl kalmış.
Ama nerelere aldırmış?
Yani ama Selim yani bakın bu e, gayrimüslim, daha doğrusu gayri Türk diyelim.
Evet.
Sadrazamlardan en fazla nefret eden tarihçi İsmail Hakkı Danişment'tir. Mesela bir sadrazam idam edilir, bir dönme daha geberdi diye yazar.
Evet.
Gitti. Ama e, Hürrem'den nefret eder şeyden. Fakat Danişment bile ikinci Selim için çok ciddi hükümdardı diye yazıyor. O şeyi gaza diyor gelmeyin diyor.
Doğru.
Yani dizilerden bakıp da beş asır sonra lütfen yorum yapmayın bu insanlara.
Ve şeydir, onu da söyleyelim. Hamamda cariye kovalarken düştü öldü derler. Asla astarı yok öyle bir şey.
Değil mi? Öyle bir şey yoktur yani.
Ah ah. Millet şeyde kaldı.
Hala
Şeyde.
boğ, boğmada mı?
Hocam sayeyi devletlerinizde. Yok asılmış adam gördüm kirişi söyle şey yap çekil çevir. Vallahi efendim demin hocayı zor eteğini tuttu Erhan. Hoca öyle takılmaz bak nasıl boğulur diye geliyordu Aykut'u boğmaya.
Allah Allah.
Efendim bitirelim mi? İlk gün.
Se- seyirciler şahit ne yaptığımı.
Bitebiliyor muyuz? Bitebiliyormuş.
Yok şimdi bitirelim ilk gün.
Kaç dakika sonra?
Yok yok şimdi bitirelim.
İlk güncüm şimdi bitiyor mu?
Ha. Teşekküre başla çabuk.
Olmaz beş dakika sonra. Evet efendim önümüzdeki hafta dedi.
Çabuk teşekküre başla.
Hocam aman aceleniz ne efendim? Efendim önümüzdeki hafta ha şöyle birkaç soruya cevap verelim. Beyefendiler hanımefendiler şu kitabı okuyalım mı diye saçma sapan mesaj olmaz. Açıp okuyacaksın kardeşim. Yani lokantaya gittiğin vakit orada oturan başka bir herife e, onun yemediği bir yemeği görüp şu şu patlıcan musakasını yiyeyim mi tavsiye eder misin diye soruyor musun? Getiriyorsun yiyorsun. Şeyi. Bir. Ee, e, Fatih'in yaktırdığı e, grup dediğiniz e, Batıniler, Hurufilerdir Edirne'de.
Hurufiler. Fatih yaktırmıyor. Mahmut Paşa yaktırıyor.
Var evde kim var başta?
Yani Fatih döneminde oluyor yani.
Fatih dönemi canım. Yani.
Fatih'i kurtarmak için yapıyorlar.
Fatih kurtarmak için evet var. Ee, e, Çağdaş Bey veya Hanım, bu ismi anlamıyorum. Bazen erkekler veriliyor, bazen hanımları veriliyor. Kızım veya oğlum. Hanımefendi veya beyefendi. Yahu şu Mustafa'nın o dizideki mektubu palavra lan, bunu mu söyleteceksin bana en sonunda? Senarist yazmış. Sizler de yani Kur'an'a itikad etmezsiniz o mektubu ettiğiniz kadar yahu.
Tövbeler.
Senarist de helal olsun yalnız.
Helal olsun yani.
Ne mektup yazmış ya. Yılmaz aferin.
Ya kardeşim yok öyle bir şey. Dizi için yazılmış o. Vicdan bilmem ne şeyi, e, mazlum olarak ölmeyi bilmem ne. Size bir şey söyleyeyim mi? Babasını öyle bir mektup yapsak nah isterdi. Kanuniye. Yani Erhan sen söyle istersen. Mustafa'yı da Şehzade Mustafa'yı da o kadar parlak bir devlet adamı olarak göstermeyin.
Hayır onu anlattık şimdi.
Yani her şey o kadar belli ki öldürüleceği.
Doğru.
Yazın sefere çıkılmaz kışa yakın.
yirmi sekiz Ağustos ya.
Olur mu? Kaç ayda gidecek İran adam? Nasıl şey yapacak?
Daha önce İran seferinden Mart'ta çıkmış bir tanesi.
Yani Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz olsun beş ay sonra çıkıyor.
Yani hiç
Arkasından önüne ok atmışlar.
Baharda çık.
gelme diye.
Baharda çık.
Gelme diyorlar. Gene gidiyor.
Bu neden biliyor musun? Bak bu e, bizim çocukluğumuzda vardı. Bizden önce de O dönemlerde de varmış. Osmanlı'nın çöküşünü Şehzade Mustafa'ya bağlıyorlar. Şimdi açık ve net, net olarak şunu söyleyeyim.
Mazlum ya.
Hatırlıyorsun bazı tarihçiler de şeyi yazmıştı. Şehzade Mustafa'nın öldürülmesiyle Osmanlı gerileme dönemine girmiştir. Sonradan da daha farklı tevil ettiler. Osmanlı İmparatorluğu Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra da daha büyük bir devlet. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü bin yedi yüz altmış sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda başlar.
Ekonomik bakımdan en parlak olduğu dönem üçüncü Murat dönemidir.
Tabii çok zengin. Kitaplardan belli ya. O kadar kitaptan, ciltten,
Adam deli. Deli neler
O
şeyden belli.
toplamış.
kitapların her biri çok büyük servetlere mal olmuş.
Tabii. Şeyi de söyle, hayır affedersin şeyi söyleyelim mesela üçüncü Murat, ikinci Selim'den sonra üçüncü Murat döneminde de fütuhat devam ediyor.
Ee, bu şey...
Devlet durmuyor. Yani şu Zinkayzen'in veya Yorgan'ın Osmanlı tarihine bakarlarsa orada görürler Avrupa hala korkuyor.
Tabii canım.
Şeyler yapıyor, elçiler gönderiyor, mücadeleler yapıyor vesaire. Şimdi orada ne oluyor tabii? Millet şuna görmek istiyor hep. Kanuni dönemindeki gibi gidip vurup devirecek ama Kanuni döneminden ve daha öncesinde daha alt düzey devletlerle mücadele ediyordu Osmanlı İmparatorluğu. Karşısına iki tane büyük güç çıkıyor. İran ve Avusturya çıkıyor. Bunlarla bunları Macaristan gibi, Sırbistan gibi, Bosna Hersek gibi, Bulgaristan gibi ortadan kaldırmanız mümkün değil kolay kolay.
Ne demek hiçbir şey anlamadım.
Yani daha önce mücadele edip tarih sahnesinden sildiği devletlerin gücüyle on altıncı yüzyılın sonunda karşılaştığı devletlerin gücü bir değil. Habsburg İmparatorluğu dediğiniz devlet Avusturya'ya, İtalya'ya, Belçika, Hollanda daha kuvvetli, daha büyük.
Daha basit söylesene. Yani eski düşmanlar daha mı güçlenmiş? E bunu böyle söyle ya.
Bunlar büyük devletler yani.
Öyle kaşıyorsun kulağını.
Ve şu da var, İran'da defalarca İran'a sefer yapılıyor.
Yani.
Hazar Denizi'ne kadar neredeyse alınıyor. Dönüyorsun geri çık yerde. Yani bir sonuç olmuyor. Yani bu bir de büyümenin de bir sınırı vardır.
Ha bu arada, bu arada.
Bunu görsünler. Bir yere kadar büyür devlet yani.
Ha.